Bahçecik Barajı'ndayız. Önce şurayı biraz yakından gösterelim, şöyle biraz da büyüterek. Bakın bu baraj e, bu sene güya su verecekti Gümüşhane'ye. E, duyduk ki barajın e, gövdede bir kaçak var diye. Yerinde bakmaya geldik. Bakın şurayı görüyorsunuz, dere gibi bir şey. Buraya beton beton dökmüşler. Ama bir yerden su geliyor. Yani bu normal bir şey değil. Eğer bu şu anda baraj tam dolu değil. E, su tutulmaya başlandı ama o basınca rağmen bu kadar su çıkıyorsa buradan, yarın biraz daha dolu olursa e, yani barajın güvenliği açısından da ciddi sıkıntı yaratabilir. Eğer doldurmazsan da o zaman Gümüşhane'nin su ihtiyacını karşılayacak basınç temin edilmez. Yani burada şimdi ilgililere, yetkililere sesleniyoruz. Böyle bir duyum vardı. Bunun üzerine geldik buraya, Bahçecik'te bizzat barajın önünde bu durumu tespit etmeye. Bu doğruysa derhal kamuoyuna bir açıklama yapılması lazım. Ee, bilgilendirmek lazım. Ee, tedbir alınabilecekse alınması lazım. Ee, yoksa e, ipe un sermenin anlamı yok. Belediye başkanı burayla ilgili şov yapıp duruyor sürekli, sanki kendi projesiymiş gibi. O zaman bu kaçak da kendi projesi oluyor. Ya bu çok önemli bir konu. Gümüşhane kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna duyuruyorum. Daha henüz e, teslim alınmamış baraj inşaatında çok önemli. Bakın bu mevsimde böyle ciddi bir su ka- kaçağı var gövdede. Çok tehlikeli. Yazık günah. Kontrol nerede? Bu devletin gözetim denetimi yok mu? Buraya milyonlarca dolar para harcandı. Yani e, nasıl oluyor bizim kaynaklarımız? E, bunları e, buradan ifade etmek istedim. Herkese Gümüşhane'den, Bahçecik köyünden, Bahçecik Barajı'ndan selamlar, saygılar. Evet bak, burası gövde. O demin gösterdiğimiz suyun kaynağı. Şimdi bak bu gövdeden resmen çağlayan gibi su. Gövde yarıklar var. Su kaçağı var. Bak su kaçağı. Buradan, buradan toplanan su yan taraftan çıkıyor. Yani burası tahliye için bırakılmış bir yer değil. Resmen e, gövdenin e, içinden bir duvardan, betondan çıkıyor yani. Yani bir çatlak olduğu artık burada gözümüzde de görmüş olduk.